Sayın yolcularımız koridorda sosyal mesafe. Annem son 1,5 saattir aralıksızın bir kadına konuşuyor. Bütün hayat hikayemizi kadına anlatmış olabilir. İzmir'e geldik. Arkadaşlar pasaport kontrolünden geçtik. Ve İzmir'e inmiş bulunmaktayız. An itibariyle Türkçe konuşacağım için 7/24. Çok mutluyum. Artık bir ay boyunca Almanca yok. Havaalanına indik. Bagajları şu an alıyoruz. Ve dakika bir gol bir maske takmayan çalışanlar gördüm. Genel olarak güvenlikçiler maske takmıyordu. Neden? Neden? Ama halka 900 lira ceza yazmasını biliyorsunuz. <laughs> Neyse, neyse. Aynen bu benim kombinim. <laughs> Çok rahat bir şeyler giydim. İzmir'e geldim. Akşam yemeği yedik arkadaşlar. Şimdi koltukta uzanıyorum. Arkadaşlar bakın bu benim. 5-6 yaşında falanım. Ama bu fotoğrafı çok seviyorum. Burada çok tatlıyım. Sonra burada Rüzgar ve ben. Rüzgar benim kuzenim. Bu da bilmiyorum 6 yıl önce falan. Sonra bu ben 5. sınıfta. Alp, bu kim? Bu kim?
Abla.
Abla, evet. Size şöyle biraz dışarıyı göstereyim. Yani ben burada büyüdüm. Genel olarak anneannemde büyüdüm. Hatta her gün okul servis beni şurada falan bırakırdı. Anneanneme gelirdim. Böyle biraz buradan denizi görebiliyorsunuz. Bu balkon. Gel, gel kucağıma. Ay, ablayı özledin mi? Öp ablayı. Öp ablayı. Tamam. Ata ne yapıyor? Aram zam zam, aram zam zam, guli guli guli.
Hadi gel Ata. Ata gel. Alp. Çak. Çak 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 çak. Hadi çak çak çak. Selam. Şu an metroya bindim. Öbürsü gündeyiz. Ve birkaç işim var. Sonra sizinle beraber eski evime falan gideceğiz. Bir de Starbucks'a gitmek istiyorum. Çünkü canım çok kahve çekiyor. Hiçbir şey yemedim daha. Metro mu geliyor? Galiba. Bugün şanslı günümdeyim. Burada kimse yok. Bakın şuraya İstinye Park yapıyorlar. Nusret falan açılacak diyorlar. Hala yapamadılar 3 yıldır falan. Umarım bir ara yaparlar ya. Bayağı büyük ama oraya kadar gidiyor. Bizim apartmana geldim. Yüzüm çok kötü arkadaşlar, takmayın. İlk defa Starbucks aldım badem sütlü. Güzel badem sütü beğendim. Kombinim bu. Türkiye'de sokağa çıkma kombinim. Şimdi odama gidelim. Yani eve çıkalım. Kapıda kaldım. Ben geldim anne. Ay. Ah evim, canım evim. Ama çok karanlık burası. <laughs> Tamam, merhaba diyeyim. Bakın burası benim odam. Bir dakika kapıyı kapatacağım. Yani odam küçücük. Yani cidden. Şimdiki odamın 8'de 1'i falan. Şurada Legolarım. Yani bu odada ben bu arada 6 yıl falan kaldım yani bir, evet. Küçüklüğüm burada geçti. Burada Legolarım var. Sonra kitaplarım. Sonra işte badminton babamla hep oynardık. Sonra izciydim. Bence halen izciyim. Burada işte yurt dışından işte diğer izcilerle takas ettiğim şeyler. Sonra burada minik Sera var. Bu oda o kadar fazla dolu ki. Sonra kar küresi koleksiyonum var şurada. Sonra burada Tinkerbell'leri çok severdim. Burada yılbaşılı kar küreleri. Şurada Sera yazan bir şey. Kolyeler. Şunu ben yapmıştım. Bilmiyorum kaç yıl önce. Nerede kalmıştım arkadaşlar? İşte bakın bir ara şu oyuncakları çok seviyordum. O yüzden bunlar burada var. Sonra şöyle bir tane bozuk, bunların kapakları açılmıyor. Defterler. Yine bilmiyorum. Ivır zıvır. Aa, Monster High falan. Ay şunları bir ara çok seviyordum. Sonra şurada da şöyle minik figürler var. Şu köpekçik, Minion. Bunlar neden burada bilmiyorum. Böyle bırakmışım odayı. Şimdi kalemler. Ondan sonra aldım. Aa, birinci ne oyunları? Sonbahar oyunları birincisi olmuş. Aa, bu annemindi ya. Neyse ben aldım. Ha, şu benim sonra piyano şeyi. Şu da adayla bir yerde şarkı <laughs> söylemiştik. Yani ben şarkı söylemiştim. Ardından bilmiyorum şöyle bunu Ada bana yaptı. Şu da İrem'in hediyesi. Ay ama su gitmiş. Neyse. Şöyle sandalyem var. Hızlı bir göstereyim. Çok dağınık.
Burada taçlar. Ya ben bu odada büyüdüm. O yüzden bu odanın yeri bende böyle çok ayrı. Şimdi burayı ayırmam lazım. Hani nelere ihtiyacım var, nelere yok. Şöyle şu perdelere bakar mısınız? Barbie'li perdeler. Sonra melodika. Eski okulumda melodika çalıyorduk. Sonra bu yatağım. Oyunlar var. Şunu ben Almanya'da bir Luna Park'ta kazanmıştım. Sonra buraya Türkiye'ye getirdim. Bakın şöyle işte oyuncaklar. Ay şunun içinde defterim falan bir şeyler yazıyordum hep içine. Sonra bunları ben yaptım. Minions, Monster High, Frozen. <laughs> Şunların hepsini ben çizdim. Çünkü küçükken moda tasarımcısı olmak istiyordum. Sonra şurada da şöyle şeyler var. Sonra bu tarafta da. Bu 10 yıldır falan burada. Lebkuchen yemedim hiç. Sonra şöyle oyuncaklar. Öyle yani oda böyle küçücük. Dolabım bile hatta sığmıyor odaya. O yüzden dolabım farklı bir yerde. Günaydın. Günaydın. Çok yorgun ve çok sıcak geçiyor bugünler. Hazırlandım, maskemi taktım ve bu da benim dışarı çıkma kombinim. Çok sıkıcı bir kombin. Ama hadi gelin dışarıya çıkalım. Bizim apartmana geldim gene. Size bugün evi göstereceğim. Bakın şimdi size İzmir'deki evimizi göstereceğim. Bu bizim evimiz ama şu an çok dağınık. Normalde daha düzenli bir ev. Şöyle burada raflar falan var. Şurada ben ve anniş. Neyse <laughs> sonra şurada yemek masası. Koltuk. Anne burayı düzenleyecek miyiz? O zaman mı göstereyim?
Ya.
Badem çok özledim seni. Bu benim kedim Badem. Biz ona birinci sınıftan beri, ben bire giderkenden beri bakıyoruz. Ay parmağım leke olmuş. Badem ne yapıyorsun? Biz gidince tabii komşular baktı ona. Bırakamıyorum seni. Tamam ama yarın geleceğim. Hadi bay bay. Hadi bay. Hello. Tam 8 yıldır tanışıyoruz. Oha. 8 yıl.
Serra matematiğini konuşturuyor. Serra videolarına çok emek veriyor. Lütfen ona destek olun.
Bu arada yanımdaki arkadaşım Gökçe, seni tanıtmayı unutmuşuz. Bir de intromu da Gökçe yaptı. Bunu söylemek istedim. Kendisiyle beraber oturduk, introyu uğraştık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoya devam edelim. Ya Banu teyze bize tatlı getirdi Gökçe. Ne düşünüyorsun? Sence tadı nasıl?
Bence çok güzel.
Çok güzel değil mi ya? Banu teyze buradan teşekkürlerimi sana <laughs> iletiyorum. Tadı nasıl? Böyle biraz muhallebi gibi mi?
Hı hı. Üstünde şey var. Kahve.
Biraz kahve var ve kurabiye mi oluyor? Kurabiye de var. Eline sağlık Banu teyze. Cidden bu işi biliyor annen. Annem bu işi biliyor. <laughs>
Bu videoyu onun için likelayın.
Selam. Benim kombinim. Evet, yani şu hareketi yapmasam olmaz. Burada butikler falan var. Beraber butiklere gireceğiz. O yüzden çok heyecanlıyım. Çünkü alışveriş yapacağız. Let's go.
Bir tane butiğe girdim arkadaşlar. İsmi galiba Melon olması lazım. Burada bakınıyorum. Ay güzel bir şeyler bulursam size göstereceğim. Bakın şu etek Zara'nınmış. Bunu bir denemek istiyorum. Burada hani cidden bayağı güzel şeyler var. Trendyol falan. Bershka. Böyle bakınacağım. Bazen çok güzel şeyler bulabilirim aslında. Şu an Ege Boncuk'tayım. Buradan da bir şeyler aldım. Ve devam edelim. Aynen yani her girdiğim yerden bir şey alıyorum. Aa, güzelmiş aslında, neyse. Çıkalım. Starbucks'a geldim şu an. Değişik bir şey sipariş ettim. Onu deneyeceğim şimdi. Evet. Teşekkürler. Şu pink coconut'ı söyledim. Acaba tadı nasıl? Umarım tadı güzeldir. Çok iyi. Bunun kalorisi Frappuccino'lara göre daha az ve tadı daha güzel. Hiç de baymıyor. Çok beğendim. Kesin deneyin bakın. Yalnız Starbucks'ta oturuyorum arkadaşlar. Bir de bu kahvenin tadı cidden kahve diyorum. Bunun tadı çok güzel. Kesin kesin deneyin bunu. Kesin. Hello. Evet, eve gelmiş bulunmaktayım. Size aldıklarımı göstereceğim. Alışveriş yapmadan maalesef duramadım. Şimdi ilk olarak Ege Boncuk'tan maske. Sonra şöyle bir butikçi var bizim buralarda. İlk olarak bakın. Şöyle bir tane kolye aldım. Bu çok hoşuma gitti. Böyle su yeşili renginde böyle minik taşları var. Sonra şurada da böyle minik altından bir yıldız var. Aynen şu kolyeyi aldım. Bir de bakar mısınız? Ay kamerada nasıl görünüyor? Aşırı şeker değil mi? Şöyle. Bilmiyorum, bunlara bayıldım. Ardından şu beyaz eteği aldım. Ha, <laughs> ardından şöyle bir tane üst aldım. Aynen şöyle beyaz bir tane, beyaz mavi çizgili bir tane tank top. Tank top diye geçiyor. Aynen tank top aldım. Ege Boncuk'tan yüzük aldım.
Ay odaklanmıyor. Şu an karşıya geçeceğim. Bostanlı Karşıyaka tarafı falan. Arabalı vapura bindim. Ve kaşımın altı eyeliner olmuş. Neyse onu çıkartırım. Arabalı vapurdayım. Ve arkadaşlarımla buluşacağım. Etraf şimdilik şöyle görünüyor. Daha hareket etmedim. Aynen. Şu an Bostanlı'ya geldim. Melisa ile burada bir yerde buluşacağız. Ay buraya gelmeyeli, yani burada yürümeyeli biraz bayağı olmuş ya. İzmir'de hala yaşamak, yani İzmir'de yaşamak aslında isterdim. Yani daha çok bu Bostanlı Karşıyaka tarafları bence. Hani Bostanlı aşırı güzel, direkt denize sıfır zaten. Çünkü bizim taraflar, bilmiyorum, seviyorum da çok değil, burası güzel bence. Aa Melisa Hanım çok terssiniz. Peki Melisa'cığım, canım bir tanem kankamla buluştum. <laughs> Söylemek istediğim bir şey var mı?
İzmir çok sıcak. İzmir'e gelmeyin.
Buharlaşacağız birazdan.
Evet.
Ve Ada her zamanki gibi geç geldi sağ olsun. Kafeye gideceğiz, orada açarız sizi.
Evet.
Bye bye.
Bir tane de badem sütü latte.
Ada tarzına bayıldım. Evet, hem latte hem su, bir de şey aldım. Açai bowl. Burası çok güzel. Ciddi anlamda çok güzel. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım Melisa Hanımlar. Melisa ya.
Geçiyorum.
Evet, Ada duygu ve düşüncelerini lütfen kameraya doğru.
Geldim.
Güzel. <laughs> Bu koltuklar çok rahat.
Evet rahatmış. İyi ki içeri oturduk yalnız. Çok sıcak hava.
Çok sıcak.
Dışarısı.
Nasıl? Karışık duygular mı yaşıyorsun?
Hepinizi çok seviyorum.
Ay ağlayacağım şimdi. Bir şey diyeceğim. Yılda 2 defa falan görüşüyoruz. Evet. Ay herkes çok seviyor. Masayı yıkmadım evet. Wow. Bir şey diyeceğim, bayağı iyi görünüyor.
Gerçekten çok güzeller.
Heh, tamam dur şimdi.
Nasıl?
Başarılı. Deneyecek misin?
Benim içeceğim var.
Kendini de çekebilirsin.
Tırnaklarım kötü görünüyormuş. Keşke yeni oje sürseydim. Ben ne diyorum? Ben hiç konuyla alakalı konuşuyorum.
Kapat. Ada ilk defa taksiye biniyor. Annesi babası olmadan. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Ama çok sıcak. Hilltown'a gidiyoruz. Ay eskiden bütün herkes buralarda oturuyordu.
Hilltown'a geldik. Duygu ve düşüncelerinizi alalım. HES kodu, evet. Oha, şu an ne aklıma geldi biliyor musun? Buraya biz aylar önce geldiğimizde benim daha 1000 takipçim yoktu. Şeyde, YouTube'da. <gasps> Ay şu off-white çantalar çok güzel. Neyse. <laughs>
Güzel ve şirin şeyler var.
Evet, şimdi
O Miniso'nun bir yeni açılan bir yeri var yani. Başka bir adı var da. Ekru mu ne?
Şey mi?
Öyle bir yer.
Yoyoso muydu? Mumuso muydu?
Yok, Ekru.
Ha, Ekru.
Orada da çok güzel şeyler var.
Evet hatırladım.
Biz orayı seviyoruz seninle.
Pull&Bear'a gidiyoruz. Ada artık çeker gene. Sana veriyorum kamerayı, çek.
Heh, tamam.
Böyle tutsam garip mi duruyor?
Hemen. Bence gayet güzel görünüyor.
Hangi verdi?
Ne düşünüyorsun giysiler hakkında?
Aa, soru bana mı geldi? Şöyle, çok uzun zamandır Pull&Bear'a falan girmedim. Ama hani güzel, fiyatları aslında bayağı uygun. Güzel şeyler var. Aa, şu tatlıymış. Ve bu aralar neden sadece alışveriş bağımlısı oldum. Çok üzülerek söylüyorum. Ama Türkiye'de de güzel şeyler var. Öyle. Sen ne düşünüyorsun alışveriş hakkında?
Ben çok evden çıkmıyorum ya.
Evet. Seni artık bir evden şey mi yapsak? Düşüren şeyleri kaldıran bir insan. Kamera var diye yapmıyorum cidden. Melisa bir şey aldım. Şimdi Stradivarius'a girdik. Bu probu. Bir de şu yüzükleri almaya karar verdim. Melisa sen ne alacaksın göster. Aynen. Şimdi kasaya gideceğiz. Ada senden böyle profesyonel bir kameraman. Aynen kameraman olur.
Bence de. Hep ada çekiyor.
Hilltown çok dolu. <laughs> Evet. Tamam, Bershka'ya gidiyoruz. Ha.
Bak mesela ben bunu beğeniyorum hep.
Aa, evet. Ben bunu görüyordum Instagram. İndirime mi girmiş?
Bunu altını denemiştim. Altı olmamıştı pek.
Dur ben de geleceğim oralara şimdi. Ben bunu Ekim'de 200 bilmem kaça aldım. Şu an 130'a inmiş. Miniso'ya geldik. Ada kesin oyuncakların olduğu yerde. İddiasına bile varım. Bir dakika. Adayı buldum. Bak.
Deli ya, ödüm koptu.
Ada seni korkuttuğum için sorry.
Sorun değil.
Beni affediyor musun?
Hem de ne zaman.
Linçlenmek istemiyorum. <laughs> Herkes beni linçliyormuş. Adayı korkuttum. Marvel'den hiç anlamam ama şunlar çok tatlı.
Ada kadar güzel, şirin bir Falan diyor.
Ada bir şey diyeceğim. Şu küpeler var ya, bu kombini böyle şey tatlılaştırdım.
Teşekkürler.
Şimdi nereye gidiyorduk? Hangar'a mı gidelim? Belki bak beğenirseniz Hangar'da otururuz. Çünkü gerçekten öyle.
Şoka da gidebiliriz ben.
Selam. Nereye geldik? Cook Shop'a geldik. Ve influencer olan ben çilekli limonata sipariş ettim. Cidden çok başarılı. Deneyecek misin?
Klasik bir insan olduğum için direkt bunu aldım.
Ben ama Fusi karpuz daha çok seviyorum. Teşekkürler. Türkiye'deki gençlik yaptıkları şey bak. AVM'ye gel, Starbucks, alışveriş, sonra otur bir yerde yemek ye. Size şimdi Almanya'dakileri anlatayım mı? Bisiklet bin, parka git, birkaç dükkana gir, parkta otur meyve ye, eve geri gel. Bu. Wow, yemeklerimiz geldi. Ben de bunu sipariş ettim.
Ketçapla mayonez sıkacak yer yok. Ketçapla mayonez sıkacak yerim yok.
Ya üstüne sık.
Aa!
Bir şey diyeceğim. Şu makarnalı şey çok değişik. İçinde makarna var.
Bu makarna içi çok değişik, içinde makarna var.
Anlatsana o hikayeyi, lütfen anlat. Melisa da gülsün, çok komik o.
Şimdi bir gün biz böyle benim evimde buluşmuşuz. Bir anda böyle sihirbazlık gösterisi yapalım dedik anneme. Yatmadan önce.
Bu dünyadaki en doğru kişi.
Ben yok muydum?
O zaman yoktum.
Bu da arkadaş değildik seninle.
Benim böyle bir sihirbazlık kitim vardı. Böyle bir tane sihir şeyi bulduk. Bir tane kağıt var. Kağıtta kare mare mi var? Öyle bir şey var.
Ay krize girdi gene.
Sonra sihirbazlığa başladık falan. Ben böyle kartı gösterdim. Açılıyor kart böyle.
Bayağı sıcak.
Sonra işte dedim ki şimdi burada kareyi görüyorsunuz. Arkadan bir gülme sesi. Ben böyle bir döndüm bak, böyle döndüm.
Ama bana gece gece gülmek krizi geldi Melisa.
Ben bir döndüm böyle bakıyorum. Diye bakıyorum sonra. Hani ne yapıyorsun şu an? Senin bana kartı veriyor olman lazım falan diyorum.
Ben takıldım.
Harbiden orada böyle bir arkamı döndüm. Tamam mı? Bu burada gülme krizine giriyor. Kartları falan kenara bırakmış. Ben işte kartları aldım. Ben bunsuz devam ederim havasındayım. O arkada ölüyor çünkü hani o yok şu an aramızda. Ben devam ediyorum işte. Kareyi görüyorsunuz. Bu tekrar çığırarak gülmeye başlıyor. Yaklaşık 17 kere falan bu kareyi görüyorsunuz dedikten sonra pes ettim. Yaşayanlar için komikti.
Bir kere Oreo'nun arasına diş macunu sürmüştük annene.
O yüzden de o... Kime?
Benim anneme ve Oreo'yu almıştık, tamam mı?
Sen yok muydun?
Sanırım.
O zaman sen de o kadar yakın değil. Aldık.
Ne?
Açtık içini. Normal beyazlık falan. Annem yemedi bunu. Onu hatırlıyorum.
Söylediniz mi?
Kaldı.
Böyle bir yaptı. Bu bir garip kokuyor falan. Biz ye ye bir şey olmaz falan yapınca kadın böyle bir...
Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, aşağı yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın ve daha ne tür Türkiye'den video gelmesini istiyorsunuz? Bunu da aşağı yazarsanız yorumlara okuyacağım. Kendinize iyi bakın. Bye bye.